Bir sayının karekökü alanı belli karenin bir kenarını bulmakla aynıdır. Alanı 9 olan karenin bir kenar uzunluğu 3, bu da sana örnektir. Demektir ki 9'un karekökü 3'tür. Kuralı bilmezsen işin pek güçtür. Köklü ifadeler gözünü korkutmasın, yöntemleri açıktır. Yalnızca aynı tür köklü ifadeler ile yapılır. Köklü ifade ve çarpma. Köklerin içindeki sayıları önce gözden geçir, sonra da yap bölme ve çarpma. Bölme yaparken bölen asla sıfır olmaz, sakın unutma. Sıfır ya da daha büyük iki sayıyı çarpmak isteriz. Kareköklerini çarparken şu yolu izleriz. Önce kök içindeki sayıları birbiriyle çarparız. Ardından kendimizi tutamaz karekökünü belirleriz. Öğrencilerim de der ki madem şarkı yaptınız, öğretmenim biz de sizden örnek bekleriz. 16'nın kareköküyle 4'ün karekökünü çarparsak, önce 16 ile 4'ü çarpıp 64 elde edersiniz. 64'ün karekökü 8'dir. Bunu da bilirsiniz. Bölmede de benzer şekilde düşünebilirsiniz. Önce kök içindeki sayıları birbirine böler, sonra karekök alabilirsiniz. 25'i 1'e böldüğümüzde yine 25 kalır. 25'in karekökü 5'tir. Bunu bilmeyenin gözü şiştir. Arda Hoca'dan tam bu noktada özlü söz gelecektir. Adım adım gidersen hata seni terk edecektir. Toplama ve çıkarma yalnızca aynı kökten gelen terimler arasında yapabiliriz. Kök 5 ile kök 5 toplanınca iki tane kök 5 elde ederiz. Fakat kök 5 ile kök 3 toplanamaz, tahmin edersiniz. Çünkü türleri farklıdır. Bir araya getiremezsiniz. Gençler, bende söz olmadan bu kuralı geçemezsiniz. Kardeş olmayan kökler toplanmaz, bunu bilmelisiniz. Bir sayının karesinin karekökü o sayının işareti dikkate alınmadan alınan değeridir. Buna mutlak değer denir. Örnek: eksi 3'ün karesinin karekökü 3'tür. Çünkü kare alma işareti pozitife çevirir. Ayrıca kök içindeki sayıyı çarpanlarına ayırıp tam kare olan kısmı dışarı alabiliriz. Bu sadeleştirme yapmanın pratik yoludur. Köklü ifadelerden korkma, yöntemleri açıktır. Toplama ve çıkarma yalnızca aynı tür köklerle yapılır. Çarpma ve bölmede direkt ifadeler çarpılır. Eğer mümkünse sonra karekök alınır. Arda Hoca son sözü söyler, emek veren kazanır. Sen de yaparsın.